Konfeti açıyoruz. Ben burayı açıp geleyim kağıdını. Yırtıldı biraz. Bir dakika. Açtım. Burada bir delik var. Hmm, patlamadık. Aa, delikten bir şey çıktı. Ben buradan da açayım kapağını. Kapağını açtım. Bir sürü bir şeyler çıktı. Kağıdı da burada. İlk çıkan eşyaları ayırayım kenara. Top çıktı. Biraz da konfeti. Ben bu konfetileri geri içine doldurup patlatırım. İnceleriz birazdan. Ben de bunun turuncusu vardı. İçi hep konfeti, başka bir şey yok. Dolu. Aa, gitme. Çöpe atayım. Video çektiğimizi görüp büyük LOL de bizimle birlikte geldi. Bu da küçük LOL. Biraz otursunlar. Burada mı kalsın? Buradan düştü ama. Burada kalsın. Çanta, çantada birazcık kaldı ama düştü. Çantayı beğenmedi. Bence çantası güzeldi. Kıyafetiyle uyumlu değil diye beğenmedi. Burada da hep konfeti. Devam. Bir şey söyleyeceğim. Su matarası aynı boy bebekle. Geri böyle ikisini de yan yana koyduğumuzda çanta bile. Şimdi buradaki kağıda bakalım ne yazdı. Bu arada bu ışıklı. Çantaya koysun. Bu da düşerse. Hı. Yazıya bakalım. Ha. Bye bye.